Bir yem karma makinesinin lastiği patlamış ve janttan ayrılmış. Tamir edeceğiz ve bakalım bu işten ne kadar kazanacağız. Patlağını bulabilmek için öncelikle lastiğin havasını basmak zorundayız. Havasını basarken fark ediyoruz ki Sibop'un ahı gitmiş vahı kalmış. Sibop garanti değişecek. Şimdi bakalım patlak lastiğin neresindeymiş. Şuradan bir ses geliyor. Şimdi suyla kontrol edelim. İşte buradaymış. Şimdi tamir etmek için lastiği sökme vakti. Kenarları yeni oturduğu için havasını indirince sadece balyozla vurmamız yeterli oluyor. Birkaç balyoz darbesi indirince ön taraf kendiliğinden düştü. İlk başta arka taraf yerinden çıkmadığı için burayı düşürmediğimizden dolayı balyoz darbelerini biraz fazla indirmek zorunda kalıyoruz. Neyse ki sonunda attı. Şimdi iki seveni birbirinden ayırma vakti. Abim tek başına çıkaramayınca ben de dahil oluyorum ve hardcore güç kullanıp ikimiz beraber çıkartıyoruz. Patlak olan bölgeye yama yapıştırmak için kazımamız gerek. Şimdi ise oraya uygun olan yamayı seçelim. İşte bu tam oraya uygun gibi görünüyor. Yamayı yapıştırmak için gerekli olan ilacı sürüp kurumaya bırakıyoruz. beş ila on dakika arasında ilacın kurumasını beklerken çalışan abi bize limonata ısmarladı. Limonata molası veriyoruz. Ya da veremedik. İlaç kuruduktan sonra yamayı düzgünce yapıştırıp ezme aşamasına geçtik. Akabinde çürük olan sibobu değiştirmek için kesmek zorundayız. Plastik sibop sürekli çatlama yaptığı için yerine demir sibop takıyoruz. Şimdi ise sevenleri tekrardan birleştirme vakti. Lastiğin tutması için ilk başta hava akışını direkt olarak veriyoruz. Ardından saat yardımıyla yetmiş P S I basınç olana kadar basıyoruz. Etrafı topladıktan sonra şirketin sahibinden iki bin T L alıp olay yerinden ayrılıyoruz.